Size ne göstereceğim? Pastada ne? Buradaymış. Yılbaşı pastaları yapılmaya başlamış. Ay şunlara bak, çok güzel. Değil mi? Bak. Ay çam ağaçlısı çok tatlı. Tam yılbaşı değil mi? Ya çok güzelmiş. O tarafta var mı? Aa, kurabiyeler var. Ay Kuzey bayılacak bunları görünce. Kesin getirelim ya Kuzey yarın. Bir tane kurabiye alsam mı Kuzey acaba şunlardan? Ama nasıldır, şeker hamuru şey midir ki? Adi bir şey midir ki? Çok güzel. Turtalar da. Aa, şu sepetler harikaymış. Değil mi hayatım? Burası neresi biliyor musunuz? Benim okulumun çaprazındaki pastane, benim lisemin. Ben yirmi yıl önce buradaydım. Ya. Çok güzel.